我那还没用起来，我那保险啥子呢？嗯、um.，而且空气嘛嘛是在那排里面，哎，然后机械维修也好，嗯，对。 Çok teşekkür Çok sağ sağolun. Çok teşekkür ederim. Evet. İyi akşamlar. Bugün bestide hastanedeyiz, hastaları ziyaret ettik. Hastalarımıza birer gün ikram ettik. Dün kandil yoğunluktan dolayı gelemedik ama bugün e, hastalarımızı gördük, bunların hayır duasını aldık. Hasan abi sağ olsun kendisi geldi. Kardeşleriyle, arkadaşlarıyla bize eşlik ettiler. Rabbim onların hayırlarını da kabul etsin. Maddi manevi bize destek veren herkese çok teşekkür ediyoruz. Herkesin kandili mübarek olsun. Allah'a emanet olun.